TÜRK KIZILAY Elazığ Şubesi performans değerlendirmesi sonucunda gerçekleştirilen faaliyetlerle Türkiye genelinde beşinci şube oldu.
TÜRK KIZILAY Elazığ Şubesi Türk Kızılay Genel Merkezi tarafından yapılan performans değerlendirmesi sonucunda önemli bir başarıya imza attı. iki yüz altmış beş şube arasında performansıyla ön plana çıkan Elazığ Şubesi faaliyetleriyle Türkiye genelinde beşinci şube oldu. TÜRK KIZILAY Elazığ Şube Başkanı Rahman Kızılkaya performans değerlendirmesinin ardından önemli bir başarı elde etmekten dolayı mutlu olduklarını söyledi.
Bu beşinci olmak bizi hakikaten çok mutlu etti. Çünkü yapmış olduğumuz hizmetler büyük bir kısmı, tamamına yakını ihtiyaç sahiplerine ve dezavantajlı gruplara yönelik olduğu için bizim için çok büyük bir anlam ifade etti. Bundan sonra da inşallah bu çalışmalarımızı çok daha iyi noktalara taşımak için gayret edeceğiz. Ben bu çalışmalarda özellikle katkı sunan gönüllülerimize, yönetim kurulumuza, çalışan kardeşlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Çalışmalarımızı daha iyi noktalara taşımak için de büyük bir gayret içerisinde olacağız inşallah.